Merhabalar, bu videoda sizlere bir adaptörün tamiratı nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Bu benim kendi bilgisayarımın adaptörüydü. Dün geceden beri cihaza elektrik vermemeye başladı. Şu uçtan ölçtüğüm zaman multimetremle buradan hiçbir şekilde değer vermediğini gördüm ve daha sonra tabii ki bu noktaları ilk yapmam gereken fiziksel olarak genelde bu kablo diplerinde kırılmalar oluyordu. Bu noktaları dikkatlice inceledikten sonra burada gördüğünüz şu noktadan kablolar kopmuş. Dolayısıyla adaptörümüz cihazımıza elektrik vermiyordu. Bu tarz adaptörleri preslendikleri için sökmesi oldukça güç oluyor. Bazıları bu kısmı şöyle falçatayla, yani maket bıçağıyla kesip açmaya çalışıyor. Bir kısım insan buradan çekiçle vurarak bunu kırmaya çalışıyor. Bir kısım insan benzin dökerek buradaki yapıştırıcının erimesini sağlayarak bu adaptörü açmaya çalışıyor. Normali ise bunu hasar vermeden açmanın yolu ise adaptör spreyleri veya adaptör sıvısı denilen bir sıvı var. Bu araya döktüğünüz zaman bu adaptörün kapağını rahatlıkla açabiliyorsunuz. Aksi takdirde açmak çok güç. Büyük ihtimalle açarken zaten fiziksel olarak bu kasaya büyük ihtimalle zarar veriliyor. O yüzden eğer sizler kendiniz açacaksanız mutlaka adaptör sıvısı veya adaptör spreyi kullanın. Bunun haricinde kesinlikle tutup burayı kırarak işlem yapmayınız. Yaparsanız da fiziksel olarak adaptör tabii ki görüntüsünün oldukça kötü olacaktır. Ben de eğer mümkün olsaydı, elimde spreyler falan olsaydı ben açardım. Bu kabloyu bu noktadan kesip içeriye lehimlerdim. Bu tabii ki çok daha sağlıklı bir yöntem. Ama ben şimdilik elimde sprey veya adaptör sıvısı bulunmadığından ne yapacağız? Bu noktada kopukluk meydana gelmiş. Şu bölgeyi keseceğiz. Burayı soyup kabloyu kesip lehimleyip bir şekilde adaptörümüzü kurtarmanın yoluna bakacağız. Hemen başlayalım. İçerideki kabloya zarar vermemek için ben bilerek falçata kullanmadım. Tabii ki kullanılabilir ama büyük oranda alttan kablolara zarar verecektir. Ben böyle yan keskiyle güzel bir şekilde bunu ayırmaya çalışıyorum. Şimdilik bu kadar yeter gibi görünüyor bana. Şimdi bu kabloları soyup durumlarına bakacağız. Bakalım ne kadarlık bir hasarımız var. Evet, buradaki teller tamamen yırtılmış görünüyor.
Gördüğünüz gibi buradaki kablo tamamen kopmuş durumda. Bu da bizim adaptörün eksi ucu oluyor aslında. Bu eksi ucu biz tamamladığımızda buradan voltajımız geliyor. Dolayısıyla biz bu eksi ucu onardığımız vakit adaptörümüz düzgün bir şekilde çalışacaktır. Ben bunun testini de gerçekleştirdim. Şöyle bir timsah kablosuyla birbirine bağladım ve ölçümümü gerçekleştirdiğimde gördüm ki voltaj düzgün bir şekilde geliyor. Şimdi ben de artık arızayı bulduğuma göre şöyle bir kablo kullanacağım. Bu kabloyu eğer bunlar lehim tutacak olursa iç içe kaynatıp lehimleyeceğim. Zaten diğer kabloya işlem yapmamıza gerek yok. Tekrar kabloları yerine yerleştirdikten sonra güzel bir şekilde burayı bantlayacağım ve böylece adaptörümüz onarılmış olacak. Ben hemen şöyle bir miktar bu kabloyu soyuyorum. Şu şekilde bu uçları birbirine değdireceğim ve lehimlemeye çalışacağım. Bununla birlikte zaten eğer tek olursa büyük olasılıkla zaten lehimimiz tutmayacaktır. O yüzden şu şekilde ben lehimleme yöntemini deneyeceğim şimdi. Bunu ben de ilk defa gerçekleştireceğim. Bakalım lehimimiz tutacak mı? Öncelikle biz bir miktar pastamızı alalım. Lehimin iyice kablo tarafından emilmesini ve kaliteli bir lehim yapmak için buraya bir miktar pastamızı sürüyoruz. Evet, bence gayet güzel bir lehim oldu. Bu artık birbirini bırakmayacaktır. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam oldu. Şimdi bu ucu ben yan keski yardımıyla artık kesebilirim. Şöyle bu ucumuzu kestik. Şimdi kablomuzu kapatmadan önce öncelikle bir testini gerçekleştirelim. Bakalım tamir olmuş mu? Hemen adaptörümün fişini takıyorum.
Adaptörümün fişini taktım. İç kısım genelde artıdır. Dış kısım ise eksidir. Şöyle bakalım. Sizce de görünecek mi orada? Bakın 19.2 volt olarak ekrana geldi. Yani şu anda adaptörüm çalışıyor. Bu lehimi gerçekleştirdikten sonra öncesinde burada voltaj vermiyordu maalesef. Gördüğünüz gibi şu anda düzgün bir şekilde voltajı veriyor. Tabii ki adaptörlerin arıza durumları değişkenlik gösterebilir. Bu benim adaptörüme has bir problem olarak çıktı. Siz de tabii ki adaptör farklı şekilde de arızalanabilir. Bu sizi yanıltmasın. Dediğim gibi bu başlıklardan da problem olabilir. Bu tarz noktalardan da, hatta adaptörümüzün içerisindeki elemanlardan da kaynaklanabilir. Biz burayı kendi kablosu içerisine yerleştirdik. Şimdi burayı temiz bir şekilde benim bantlamam gerekiyor, sağlam durabilmesi için. Bu arada adaptörüm orijinal olduğu için biraz da özenmeye çalışıyorum. Çünkü yan sanayi adaptörler hiçbir zaman orijinali kadar kaliteli olmuyorlar. Yani kullanabilirsiniz. Tabii ki memnun olacak olanlarınız da vardır ama hiçbir zaman kendi orijinal adaptörleri gibi akım sağlayamayabiliyorlar. Genelde ucuz satıldıkları için daha az malzeme ve parça kullanılıyor. Bu yüzden de çok daha erken bozulabiliyorlar. Malzeme kaliteleri de oldukça düşük oluyor. Ucuza mal etmek için biz burada orijinal adaptörümüzü bu şekilde tekrar kullanıyor olacağız. Evet, bant oldukça yeterli oldu bence. Evet, gördüğünüz gibi yani orijinaline en yakın şekilde ben bunu bantlamaya çalıştım. Bu adaptör artık hiçbir şekilde tabii ki orijinal hali gibi olmayacaktır. Fakat şöyle söyleyebilirim ki beni uzun bir sürece idare edecektir. Bandımızı da yaptık. Hemen tekrar bir voltajını ölçerim. Bakalım adaptörümüz sağlam mı? Yeni bir test gerçekleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi voltaj değerleri doğru. Yani artık bu adaptörümüz bilgisayara taktığımız zaman doğru bir şekilde çalışacaktır. Evet arkadaşlar, bu videoda da sizlere basit bir adaptör onarımını gösterdim. Başka ders ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.